Merhaba sevgili arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Burada sık sık deneyimlerimi sizlerle paylaşıyorum bildiğiniz gibi. Aslında bununla ilgili bir video düzenlemeyi hiç düşünmüyordum. Çünkü herkesin bildiğini zannediyordum. Ama Facebook'ta birisinin sorduğu soruya cevap verince soruyu soranın ve paylaşım yapanların bu şekeri de mi düşürüyordu demesinden sonra sizlerle bunu paylaşmaya karar verdim. Sevgili arkadaşlar, ben kendi şeker hastalığımın düzeyinden bahsedeyim size. Bir kez 202'yi gördüm. Onun haricinde şekerim, açlık şekerim genellikle 100'lerde, tokluk şekerim de 130'larda seyrediyor. Diyetime biraz dikkat ediyorum. Egzersizlere de dikkat etmeye çalışıyorum. Genellikle tatlıyı kaçırabiliyorum, bazen meyveyi kaçırabiliyorum. Onun haricinde buğday ekmeği yiyorum. Glisemik indeksi düşük olan besinlere yöneliyorum. Ama bunlara rağmen arada sırada şekerim yükselmeye başlıyor mu? Başlıyor. Neden şekerim yükseliyor? Bunu sorgulamaya başladım. Tabii karaciğerin istikakını doldurması ayrı bir mevzu. Onu zaten videonun sonuna ekleyeceğim. İsterseniz seyredebilirsiniz. Kirlenme istikakını dolduruyor. Ondan şekerimiz yükselebiliyor ama benim fark ettiğim bir durum var. Benim şekerimin yükseldiği zamanlarda herkesin şekerinin yükseldiğini fark ediyorum. Öyle bir an geliyor ki şeker hastalarının hepsinde bir hafta 10 gün boyunca şekerim yükseldi inmiyor sözünü duyuyorum. Bu benim kafamda bir soru işareti oluşturmaya başladı. Neden hepimiz aynı dönemlerde şekerimiz yükseldi diyoruz? Bizi baskı altına alan, şekerimizi yükselten nedir? Hepimiz aynı anda glisemiks indeksi yüksek besinlere mi yöneliyoruz ya da diyetimizi mi bırakıyoruz? Neden hepimizin şekeri aynı periyotlarda, mesela Ekim'in 20'si ile 30 arasında neden ya da Aralık'ın 12'si ile 22'si arasında neden yükseliyor? Daha sonra yine bu periyotların kışın daha fazla olduğunu fark ettim. Bizim gibi şeker hastaları kışın böyle dönemlere daha fazla giriyordu. Kış olunca, hava soğunca ne artar? Basınç artar. Aklıma bu geldi. Kendimce buradan bir ipucu yakalayınca yüksek basıncın olduğu zamanları takip etmeye başladım. Evet, çoğumuz yüksek basınç olduğu zamanlarda şekerim yükseldi lafını söylemeye başlıyorduk ki benim takip ettiğim periyotlarda hepimizin durduk yere şekeri yüksek basınçta yükseliyor. Ancak şunu söyleyeyim, bu %100 bir kaide değil ya da bilimsel bir bulgu değil. Herkeste de olacak diye bir kaide yok. Ancak normalde perhizine dikkat eden, hayatı rutin seyreden şeker hastalarında ben ne yaptım ki şekerim yükseldi sözlerini duymamla kaynaklanan bir gözlemdir sadece.
Biliyorsunuz şekeri yükselten başka sebepler de var. Bunun en başında beslenme geliyor. Hareketsiz kalma, egzersiz yapmama, stres, uykusuz kalma gibi nedenler de şekeri yükseltebiliyor. Ama bunlar bireysel uyguladığım yöntemi böyle durumlarda uygulayabilirsiniz. Ya da isterseniz benim gibi bütün kış boyunca her gün uygulayabilirsiniz. Ben 2020-2021 kış boyunca her gün bir bardak beklemiş ceviz suyu içmeye başladım ve ondan sonra şekerim hep düşük seyretmeye başladı. Tabii ben bunu yazın bıraktım. Yazın alçak basınç olduğu için ve çok dışarıda gezebildiğimiz için benim şekerim yükselmiyor. Kış sezonunda tekrardan başladım. Tekrardan düşük seyretmeye başladı. Bunu ben merak ettiğimde Google'a yazıp baktığımda şeker ile ilgili, yüksek basınçla ilgili hiçbir şey yok ama tansiyon ve kalp ile ilgili yüksek basınçla ilgili yazılar var. Maalesef yüksek basınç tansiyona ve kalbe çok etki ediyormuş. Özellikle tansiyon ve kalp hastaları sonbahara girişte, biliyorsunuz en çok ölümler de sonbaharda olur. Bu duruma uyum sağlamakta zorlanıyorlar. Büyük bir ihtimalle bunlar açıklanmasa da ya da üzerinde durulmasa da büyük bir ihtimalle bundan bizim pankreasımız da nasibini alıyor. Sevgili arkadaşlar, ben şöyle söyleyeyim size. Ben 2-3 dilim buğday ekmeği yiyorum öğünlerde. Ya günde 3 ya da 4 öğün yediğim vardır ama arada kurabiye ya da bir gofret falan atıştırdığım vardır. Bu şekilde ben bu ceviz suyunu içmezsem tokluk şekerim 140-150 lira çıkabiliyor. Ancak bu ceviz suyunu içtiğim zamanlarda 120-130'larda seyrediyor. Açlık şekerim de ona keza böyle. Yani ben bunu içerek 30-40 değer aşağıya düşürmüş oluyorum. Ya da daha fazla egzersiz yapmam gerekirken daha az egzersiz yapabiliyorum bu ceviz suyunu içerken. Günde kaç tane içiyorsunuz derseniz eğer 7 ya da 8 tane cevizin suyunu içiyorum. Bu değerlerimi size neden söylüyorum? Sizin değerleriniz daha fazla ise ceviz suyunu ona göre arttırabilirsiniz. Ayrıca bu ceviz suyunu 3 ay boyunca içtikten sonra 15-20 gün daha içmeseniz dahi sizi idare edebiliyor. Büyük bir ihtimalle içinde sülfür olduğu için karaciğerde temizleme özelliği var. Bir müddet daha rahat ediyorsunuz. Bu arada ceviz suyunu içerken ilaçlarımı bırakmıyorum. Bu ceviz suyu içmemin sebebi biraz daha rahat yiyip içebiliyorum. Yani normal diyetimin dışına azıcık çıkabiliyorum. Biliyorsunuz bazı durumlarda şeker diyetin dışına çıktığınız zaman hiç affetmiyor. En azından ben bir tane armut, bir elma ya da bir portakal ya da yanında 2-3 tane kurabiye, arada sırada pasta, börek, çörek yiyebiliyorum. Size şunu söyleyeyim. Bunu içerken ilacınızı tabii ki bırakmayacaksınız. İnsülin hastaları için bir şey söyleyemiyorum çünkü onu daha deneyimlemedim. Ama insülin vurulduğunuz halde yine şekeriniz çok çıkıyor ise insülin hastalarının da ceviz suyu kullanmasında bir zarar yoktur. Çünkü ceviz suyu bildiğiniz gibi kolesterolü de düşürüyor.
Yine antiparantez, videoyu kapamadan önce kısa bir şey daha söylemek istiyorum. Şeker hastalarında ani şeker düşüşleri olur. Aslında bu şekerin düşmesi şekerinizin çok yükseleceği anlamına gelir. O öğünlerden sonra, yani öğlen şekeriniz düştü, öğlen yemek yediniz, yedikten sonra şekeriniz çok yükselecektir. Akşam yemek yedikten sonra da yükselecektir. Sabah kahvaltı ettikten sonra da yükselecektir. Bu şeker düşüşleri, şeker çıkışları bir kısır döngüdür. Birbirlerini takip ederler. Bu döngüyü kırmak için en güzel yapılacak şey glisemiks indeksi düşük olan gıdalar yemek. Bunlarda da en başarılı olan, bu döngüyü kıran en iyi yiyecekler de ceviz, fındık ve bademdir. Eğer 2 dilim ekmek ve bir porsiyon yemek yiyorsanız lütfen bunu yarıya düşürün ve geri kalan kısmını ceviz, badem ve fındık ile tamamlayın. Bu yükselişe geçmiş inmeyen döngüyü kıracaksınız ve birkaç öğün sonra şekeriniz normal seyretmeye başlayacak. Aynı zamanda ceviz suyunda. Merhaba sevgili izleyiciler, öncelikle hoş geldiniz. Şimdi karaciğer temizliği yapıyorum derken bahar temizliği yapıyormuş gibi, kalorifer peteklerini temizliyormuş ya da radyatör filtresi temizliyormuş gibi geliyor ama vücudumuz da aynı o sistemler gibi çalışıyor ve kirleniyor. Tek farkı onlar kablodan, metalden ibaret, biz ise etten, kemikten ve kandan ibaretiz. Sevgili dostlarım, bir aracı fabrikadan yeni aldığınızda ya da telefonu bir acenteden yeni aldığınızda nasıl tertemiz pırıl pırılsa bizler de annemizden doğduğumuzda o kadar tertemiz pırıl pırıl oluyoruz. Hatta o kadar mikropsuz ve bakterisiz oluyoruz ki misler gibi kokuyor bir bebek. Dikkat ettiyseniz sadece süt kokuyor. Bu koku da temizlikten ileri geliyor. Çevrenize baktığınızda büyükleriniz, yakınlarınız, bizler 40-45'i geçtikten sonra kolesterol, şeker, damar sertliği ya da tansiyon, kalp gibi rahatsızlıklar bizlere yavaş yavaş yaklaşmaya başlıyor. Bunları en çok etkileyen de karaciğer ve karaciğer 40-45 sene sonra kirlilik istihkakını dolduruyor. Ben 40-45 yaş sonra karaciğer kirleniyor diyorsam gençlerin de karaciğerleri kirlenmiyor mu? Tabii ki kirleniyor. Sadece istihkakı dolmuyor 40-45 yaş gibi. Doğduğumuz andan itibaren biz kirlenmeye başlıyoruz.
Karaciğeri en çok zorlayanlar alkol, sigara, fruktoz ve kimyasal ilaçlar. Bunların en masumu meyve. Meyve yiyorsanız da, yani paket gıdalardan uzak durup, mısır şurubundan, fruktozdan uzak durup meyve yiyorsanız da karaciğeriniz kirleniyor. Kızartma yiyorsanız, yağlı yiyecekler yiyorsanız da karaciğeriniz kirleniyor. Karaciğer kirlenince ne oluyor? Tabii ki her makine gibi o da çalışmakta teklemeye başlıyor. Düşünsenize, kirli bir çamaşır makinesi motoru ya da kirli bir araç motoru, sürekli pislikler var ve takılıyor takılıyor, onu rahatsız ediyor, teklemeye başlıyor. İşte siz de karaciğerinizin tekleyip teklemediğini kolesterolünüzün yüksekliğinden, şekerinizin yüksekliğinden, tansiyonunuzun yüksekliğinden anlayabilirsiniz. Karaciğer biliyorsunuz birçok enzimin salgılandığı yer. Onu rahat çalıştıramazsak eğer vücutta daha hızlı yaşlanma süreci de gerçekleşmeye başlıyor. Şimdi sevgili izleyiciler, benim diyabetim var. Elhamdülillah tansiyonum yok. Onu da çok yüzüyor olmama borçluyum. Sevgili izleyiciler, bu karaciğer temizliği ile ilgili Aydın Salih ekolünü takip edenler, 3 günlük açlık, sadece su içtikleri oruçlarla bu işi yapanlar, aynı zamanda bunu yaparken limonlu zeytinyağı içiyorlar sürekli. İşte İngiliz tuzuyla lavman yapıyorlar. Ve hepsi böyle peçete mendil üzerinde çok fazla böyle pisliklerin, toksinlerin karaciğerden döküldüğü paylaşımlar yapıyorlar. İnsan hayret ediyor, bu vücuttan bunlar mı çıkıyor, böyle kristalize maddeler. Bana soracak olursanız ben sadece su içerek 3 gün aç kalmaya hazır değilim. Açıkçası zeytinyağlı limon da içemem, mideme dokunuyor. Kendimce başka yöntemler buldum ve gerçekten rahatladığımı, diyabetimin de azaldığını, rakamların düşük çıktığını gözlemledim. Bu arada ben sadece 3 günlük açlık orucundan bahsettim ama bunu 7 gün, 21 gün ve 40 gün yapanlar var. YouTube'da açıklamalar yaparak, anlatarak insanlara neler yaşadıklarını, nasıl kendilerini hafif hissettiklerini anlatıyorlar. Ben yapamam, hani cesareti olan varsa onları izleyip yapabilir. 40 günlük açlık orucundan çıkanlar çok överek anlatıyorlar. Annemizden tertemiz yeni doğmuş gibi hissediyoruz. Bunca sene nasıl böyle kirli dolaştık, bilseydik daha önceden yapardık diye. Onların hissettiklerini ben bilmiyorum, empati de yapamıyorum. Ama 40 gün maalesef gözümde kesmiyor. Göz kesen varsa onları izleyip öğrenip yapabilir. Sevgili izleyiciler, karaciğeri en güzel temizleyen maddelerden birincisi sülfürdür. Cevizi ayıklıyorsunuz, suyun içine koyup bekletiyorsunuz. Bu suyu içiyorsunuz. Bunu herkes bilir. Hatta bunu kolesterolü düşürmek için de yaparlar. Ama bu karaciğerdeki yağları ve pislikleri ufacık ufacık da olsa, iğne tanesi kadar da olsa temizliyor.
Benim her kış şekerim çok yükselirdi. Benim kendi gözlemim, bunu hiçbir doktordan duymadım ben. Ancak basınçları kontrol ediyorum, hava basıncını. Hava basıncı arttığı zamanlar şekerim yükseliyor ve dolayısıyla basınç kışın artıyor. Kışa bağlı olarak şeker yükselmeleri yaşıyordum. Belki bu tesadüftür, bunun bilimsel bir açıklaması yoktur. Sadece kendi gözlemim. Ancak bu ceviz suyu ile bu kış şekerimi düşük tuttum. Sonra daha ciddi bir karaciğer temizliği yapmaya karar verdim. Aslında her sabah aç karnına zeytinyağlı limon içecektim. Bir kez denedim. Zeytinyağı ile limon bir arada olursa dokunmaz dediler. Çünkü zeytinyağını absorbe eder, zararını yok eder dediler. Daha evvelden de mide videomu izlediyseniz midem çok sıkıntılı. Benim perhizime dikkat etmem gerekiyor. Ben yapamadım. Ancak sizler bunu yapabilirsiniz ve çok etkili olduğunu duydum. Sabahleyin yarım çay bardağına bir limonu sıkıyorsunuz ve onu aç karnına içiyorsunuz. 2 saat yemek yemeyeceksiniz ve daha sonrasında yemeğinizi yiyebilirsiniz ama bir iki tane daha tarif vereceğim. Yemek yemeden önce onları da kullanırsanız karaciğerinizi zamanla çok iyi bir şekilde temizlemiş olursunuz. Sevgili dostlarım, karaciğer için bir başka etkili bitki deve dikeni tohumu. Ben deve dikeni tohumunu 400-500 gram aldım zannedersem, şimdi hatırlamıyorum. Onu öğüttürdüm rahat yiyebilmek için ve midemde de daha rahat parçalansın diye. Onu güzelce öğüttürdüm. Bir kavanoza koydum nem kapmasın diye. Yatarken geceleri bir çay kaşığı yiyorum. Aslında tavsiye edilen sabah bir çay kaşığı, akşam bir çay kaşığı. Eğer deve dikeni tohumu yemeyecekseniz başka bir yöntemde zeytinyağlı limon yaptıktan sonra hemen akabinde deve dikeni yağı, yani deve dikeni tohumu yağı alıyorsunuz. 10 tane damla bir çay bardağına damlatıyorsunuz. O 10 damlayı içiyorsunuz. Bir de deve dikeni kapsülleri var. 2 tane de kapsül atıyorsunuz ağzınıza. Yine dediğim gibi zeytinyağlı limon, deve dikeni tohumu yağı ve 2 tane kapsül ve 2 saat sonra yemek yiyorsunuz. İsterseniz bunu gece yatarken de yapabilirsiniz. Eğer ki bunlar maddiyat işi, ben bunları yapmakta da zorlanırım, hani param yok yapamıyorum diyorsanız köyde bir tanıdığınız varsa yine enginar yapraklarını alıyorsunuz. Güneşte kurutuyorsunuz, aynı nane gibi ufalıyorsunuz ve yine bir çay kaşığı bir çay kaşığı deve dikeni tohumu gibi tüketmeye devam ediyorsunuz. Enginar yaprakları da bu konuda çok etkin bir maddedir. Karaciğer ile ilgili yaptığım başka bir şey de kendi adıma söyleyeyim. Ben aldım, bunu sürekli yapıyorum. Biliyorsunuz artık çay kahve içmekten içimiz dışımıza çıktı. Dolayısıyla insan kışın sıcak başka bir şeyler arıyor. Ben de meşhur Osmanlı şerbeti demir hindi aldım. Kendime kadar 2-3 fincanlık akşamları demliyorum, içiyorum. Demir hindi şerbeti de son derece bu konuda endikedir.
Eğer ki siz de arada sırada bunun keyfini yapmak isterseniz hem karaciğerinize faydalı olur hem de onun mayhoş tadı çok lezzetli, tavsiye ediyorum. Sevgili dostlarım, karaciğerinizi temizledikten sonra, yani benim bu söylediklerimi minimum 40 gün uyguladıktan sonra vücudunuzda bir hafiflik hissedeceksiniz. Bel çevrenizde incelme olacak çünkü karaciğer yağlarınız eriyecek ve uykunuzda da son derece bir kalite oluşmaya başlayacak. Siz anlayacaksınız ki vücudunuzda bir şeyler güzelleşmeye ve doğru çalışmaya başlıyor. Tansiyonunuz varsa tansiyonunuz düşmeye başlayacak. Şekeriniz varsa şekeriniz düşmeye başlayacak. Aynı benim şekerimin düştüğü gibi. Ve bu uygulamayı hiç bırakmazsanız birkaç sene sonra karaciğerinizi eski hale döndürmüş olacaksınız. Bu arada fruktoz içeren gıdalar, yani meyveler ve mısır şurubu içeren paket gıdalar, bunlar cipsler ve kolalar dahil, yine tatlandırıcılar da dahil, bunlar karaciğer için son derece zararlı. Kızartmalar yağlandırıyor, toksin biriktiriyor. Yine sigara, alkol ona keza. Kullandığımız ilaçlar da karaciğere zarar veriyor. Bunları da biraz azaltırsanız, hani bir taraftan temizlerken bir taraftan da kirletmezseniz aslında süreci çok daha hızlı yaşayabilirsiniz. Bırakıp nereye götürsem evde de fazlalık yapıyor gibi düşünenlerden olmamak için, yani bu malzemeleri alıp mutfağa yığıp hiç kullanmıyor olmamak için, dolayısıyla biz istikamet üzerine sürekli bunu alışkanlık haline getirelim. Unutuyorsak eğer saatimizi kuralım ve her zaman düzenli olarak bunları tüketelim. Bu arada teşekkür etmek istiyorum. Beni ısrarla her videomda takip eden takipçilerim var. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Beni izlemeye devam edin. Bu videoyu bundan sonra izleyecek olan herkese de teşekkür ediyorum ve sağlıklı günler diliyorum. İnşallah kaliteli bir yaşam sürer. Her zaman dinç, diri, sağlıklı ve çevrenize faydalı insanlar olmaya devam edersiniz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.